Selamlar herkese. GTA 5'in yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Michael'ın, videonun başından da anladığınız gibi Michael'ın hayaletini simgeleyen ufak tefek de olsa bilgileri toplayarak evden Michael'ın hayaletine ulaşacağız arkadaşlar. Şu anda saat 01:06. Şöyle gelelim. Zamanı 01:23'te donduracağız ve Michael'ın hayaleti, Michael'ı telefondan arayacağız. Michael'ın hayaleti Michael'ın evinde belirecek arkadaşlar. Michael'ın hayaletini arayacağız dediğim gibi. Şimdi kısadan bir başlayalım evin içinden. 01:23'te donduracağım ve evin her yerini, tüm alanı didik didik arayacağız arkadaşlar. Evet, 21 geçiyor bakın, 22 ve 23. Zaman dondurduk ve evin etrafında şimdi Michael'ın hayaletini arama zamanı. Evet, Michael arayacağız. Bakalım Michael telefona cevap verecek mi? Her zaman Michael cevap verir normalde telefona. Ve şimdi meşgul çalıyor görmüş olduğunuz gibi. Michael'ın hayaletini şimdi arayacağız ve Türkiye saatiyle şu an saat 02:17. Bu gizemi sizlerle birlikte bu saatte çekiyoruz arkadaşlar. Evet, evin teker teker odalarını dolaşalım. Bakalım bu odada kim var? Evet, Tracy yok odada. Sadece oğlan görmüş olduğunuz gibi boş ekranda oyun oynuyor. Bakalım burada kimse var mı? Michael hiçbir yerde yok çünkü. Giyinme odasında falan. Burada da yok. Görmüş olduğunuz gibi şimdi bahçeye çıkacağız ve Michael'ın hayaletini bahçede arayacağız. Umarım Michael'ın hayaleti bizlerle birlikte olur. Evet, garaja bakacağız. Bakın Michael'ı tekrardan arayacağım. Michael'ı tekrardan arıyoruz. Bakalım açacak mı? Evet, hala meşgul çalıyor Michael. Michael'ın telefonu hala meşgul. Şöyle bir kapatalım. Evet. Garaja da göz attık. Garajda da kimse yok. Esas ana bölüm bahçeye ve alt kata geldi. Evet. Mutfakta kimseler yok. Saat hala 01:23. Salonda hiç kimse gözükmüyor. Şöyle pencereden bir bakalım. Bir zoomlayalım dışarıya. Evet, pencereden de kimse gözükmüyor arkadaşlar.
Telefonunu bakın arıyorum. Durmadan Michael'ı arıyoruz. Michael telefonu cevap vermiyor. Tekrar arıyoruz. Hala meşgul. Evet. Şimdi Michael'ın hayaletini arayacağız bakalım. Michael çıkacak mı? Aşağılardan başlayalım. Bakalım Michael nereden çıkacak? Evet, Michael'ın hayaleti. Bakalım nereden çıkacak? Tenis kortlarından Michael'ın hayaleti var mı? Acaba nereden çıkacak, çok merak ediyorum. Enteresan bir biçimde Michael'ın telefonu cevap vermiyor. Burada Michael yok.
Hey, Franklin, where'd you come from?
Evet.
Can we go get a drink or something?
Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi Michael kendi kendine çıktı. Bakın daha demin kimse yoktu. Michael'ın hayaleti kendi kendine çıkıyor arkadaşlar. Bakın bu arabanın buraya girme ihtimali %0. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Bakın Michael'ın hayaleti çıktı. Bu arabanın, bakın daha demin evden çıktık. Bu şekilde burada kimse yoktu. Michael'ın buradan çıkma ihtimali yok. Şu anda çok korku verici bir şey arkadaşlar.
See you soon then, man.
Bakın Michael bizle konuşuyor. Michael'ın hayaleti. Bakın gördünüz. Videoda da şahitsiniz. Daha demin orada hiçbir şekilde araba yoktu. Ve kendi kendine araba oluştu ve Michael şu anda gidiyor. Bakın. Önünü kesebilecek miyiz bakalım. Eve giremiyoruz galiba. Bakalım. Kendi kendine bir oluştu, gördünüz. Normalde ihtimali yok böyle bir şeyin. Saat gece 01:23'te Michael'ın hayaletine rastladık arkadaşlar.
Are you following me, kid?
Evet. Michael gidiyor şu anda, bakın. Bakın telefonla arayacağım. Bakın hala meşgul. Bak Michael gitmesine rağmen telefon hala meşgul. Gelen Michael değil, Michael'ın hayaleti arkadaşlar. Onu söyleyelim. Gelen Michael değil, Michael'ın hayaleti. Çok tüyler ürpertici bir video oldu. Daha demin orada o araba kendiliğinden yoktu ve kendiliğinden geldi. Bakın Michael kendi kendine bir şeyler yapıyor. Korkmaya başladım diyebilirim.
Hey, back off, kid.
Kendi kendine yapıyor sadece her şeyi. O arabanın oraya gelme ihtimali yok arkadaşlar. Bakın videonun başında da gösterdim. Bakın araba kendiliğinden gitti. Michael ortadan kayboluyor arkadaşlar. Bakın geliyor ve kayboluyor. Telefonu bakalım. Hala meşgul mi Michael'ın? Hala meşgul bakın telefonu. Evet, Michael kayboldu şu anda. Michael kayboldu bakın. Gözükmüyor. Dışarıda var mı bilmiyorum. Evin içine bakacağız son bir kere. Michael'ı son bir kere daha arayacağız ve görmüş olduğunuz zaten Michael'ın hayaleti çıktı. Evet bakın evde kimse yoktu. Odalarda hala boş. Bakalım Michael'ın odasında kim var? Evet, Michael'ın odasında kimse yok ve son bir kez Michael'ı arıyoruz. Evet, hala meşgul çalıyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yapacak bir şey yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Böylece Michael'ın hayaletini sizlere göstermiş olduk. Evet, Michael kendi kendine geliyor ve kendi kendine gidiyor arkadaşlar. Bakın Michael'ın hayaleti. Bizim buradan uzamamız lazım. Korkunç bir şey çünkü.
Stop stalking me, kid.
Evet, beni izlemeyi bırak diyor. Bakın, beni izlemeyi bırak diyor. Bu sizin için de zaten bir şey değil midir? Yani artık videoda her şey açık, izlediniz. Evet, şunu kapatalım. Evet arkadaşlar, Michael gidiyor bakın. Tekrar gidiyor. Onu bir takip edelim. Michael nereye gidecek çok merak ediyoruz şu anda. Bakın Michael gidiyor gizlice. Saat gece 01:23 ve Michael görmüş olduğunuz gibi kendi kendine bir şeyler yapıyor. Bakın saati de göstereyim inanmayanlar için. 01:23. Michael kendi kendine bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Bakın Michael'ın yanına gideceğiz tekrardan.
Hey, I'm serious. Get lost.
Bak. Ben ciddiyim, kaybol diyor. Bakın. Kendi kendine gidiyor arkadaşlar. Saate bakıyor. Michael değil bu Michael'ın hayaleti. Kendi kendine ışınlanarak geldi.
Evet, peşinden bir gidelim gizlice tekrar. Yalnız var ya, acayip evet. Michael yine gidiyor, bakın Michael yine gidiyor. Kendi kendine şimdi. Bakın Michael olsaydı o telefonu açardı bakın. O Michael değil. Bakın hala meşgul çalıyor. Bakın. Michael kayboldu yalnız galiba, bir dakika. Evet. Michael aynı yerden yürüyor. Aynı yerden dolaşıp geliyor. Bakın saat 01:23.
Seriously, stop the stalking.
Evet arkadaşlar. Michael'ın hayaletini sizlerle birlikte inceledik. Daha çok böyle video için lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Michael tekrardan geliyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.